Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörleri mercek altına almaya devam ediyoruz. Şu an sizlere Serik Antalya'dan seslenmekteyiz. Korkuteli Kaymakçım Şarküteri işletmesinin konu olduk ve yanımızda işletme sahibi Mehmet Çobanoğlu bulunmakta. Bakalım sunmuş oldukları hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Mehmet Bey, Korkuteli Kaymakçım Şarküteri olarak söyleşimize geçeceğiz. Verilen hizmet, hizmet kalitesi, bunların hepsinden bahsedeceğiz.
Evet.
Fakat öncesinde bizleri izleyen izleyicilerimize kısaca sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Mehmet Çobanoğlu kimdir? Sektöre girişiniz nasıl gerçekleşti? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Adım Mehmet, soyadım Çobanoğlu.
Hı hı.
Korkuteli Kaymakçım Şarküteri. Benim biraderimin işletmiş olduğu Korkuteli'de bir ana şubesinden yola çıkarak da Serik halkına da burada hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Başladık açıkçası.
Burası size ait.
Evet.
Mehmet Çobanoğlu olarak.
Evet, bize ait.
Hı hı.
Kardeşler, Çobanoğlu kardeşler olarak da devam ettireceğiz bu işi Allah'ın izniyle.
Hı hı. Evet. Evet. 2023 yılı içerisinde Serik'te işletmeniz açıldı.
Evet, 7.
Peki, hayırlı olsun diyelim.
ayda açtık.
Peki burada ürünler hakkında biraz bilgi alabilir miyiz? Nasıl bir hizmet veriyorsunuz Mehmet Bey?
Köy peynirinden tutun, tulum, tereyağı, kaşar.
Hı hı. Beyaz peynir çeşitleri, çökelek, çeçil peynir.
Evet, hepsinden var. Tereyağlı kremamızdan, İzmir tulumundan, tereyağından, lor, çökelek, organik sirke, bal, bekmez hepsinden bulunduruyoruz şu anda.
Hı hı. Hı hı. Baharat çeşitleri var, helva çeşitleri var.
Evet. Evet.
Aynı zamanda petek, bal, süzme, bal olarak yani son derece burada kaliteli ürünlerle Serik'te bir hizmet veriyorsunuz.
Evet, hepsinden var. Evet.
Peki gıda sektörü çok hassas bir sektör. Bu hizmeti sunarken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? Hangi unsurlar sizin için önemli?
Etiketsiz, faturasız mal kullanmamaya gayret ediyoruz.
Hı hı.
Süt ürünü olduğu için dikkat ediyoruz açıkçası hepsine.
Evet. Evet. Ürünlerin hepsini tanıdığınız, bildiğiniz yerlerden temin ediyorsunuz.
Evet, evet.
Hepsi faturalı, hepsi Tarım Bakanlığı'ndan, ilçe tarımdan, il tarımdan onaylı olan ürünler ve son tüketim tarihlerini de burada tabii ki göz önünde bulundurarak insanlara son derece doğal, taze bir şekilde süt ve süt ürünleri, işte zeytin çeşitleri, bal çeşitleri gibi birçok ürünle burada kalite odaklı, insanların sağlığına yönelik %100 müşteri memnuniyetiyle bir hizmet veriyorsunuz da diyebiliriz.
Evet. Evet. Tabii ki.
Peki efendim, işletme olarak ayrıcalıklarınız nelerdir? Şimdi şarküteri sektörü marketlerde de bulunan ya da müstakil olarak tek başına işletme olarak da birçok yer var. Neden özellikle insanlar kahvaltılık alacakları zaman Korkuteli Kaymakçım şarküteriyi tercih etmeli?
Birincisi kalite olarak, ikincisi ürünleri tattırmadan vermiyoruz.
Hı hı.
Sizin ürününüz artı eksi denmesin.
Evet.
Üründe şu sıkıntı bu sıkıntı olmasın.
Hı hı. Evet.
Ürünleri tek tek tadırıp vatandaşlara, gelen arkadaşlara o şekilde sunum yapıyoruz.
Evet. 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 Yani bir kişi buraya geldiğinde bir ürün alacağı zaman aldıktan, kapıdan çıktıktan sonra evine dönerken ya acaba iyi bir ürün mü aldım, tadı nasıldı, tuzu yerinde miydi, değil miydi? Aklında hiçbir soru işareti olmadan
Marketler gibi öyle bir sıkıntısı olmayacak yani.
yok. Burada tadına bakıyor. Eğer tadını beğenirse ona göre burada gramaj olarak siparişini veriyor.
Evet.
Aklındaki aslında bütün soru işaretlerini de burada gidermiş oluyor.
Evet, evet.
Daha sonrasında tabii ki sizin yönlendirmenizle beraber işte zeytin çeşitleri olsun, bal çeşitleri olsun, diğer ürünlerle olsun burada alışverişini tamamlayıp buradan çıkmış oluyor. Onun dışında da siz her zaman zaten satılan ürünün verilen hizmetin de arkasındasınız.
Her zaman, her zaman arkasındayız. O yönden sıkıntı yok.
Ve arkasında olduğunuz için de Serik'te de tercih ediliyorsunuz diyebiliriz. Hedefiniz nedir sektörle alakalı, neler yapmayı planlıyorsunuz? Var mı başka bir yerle şubeleşmek ya da ürün gamını arttırmak gibi düşünceniz?
Çeşitlilik arttırmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Şube de düşünüyoruz açıkçası.
Evet.
Birkaç tane daha aklımızda yer var Serik için.
Hı hı. Evet. Evet, çeşit yani şu an için evet yeterli olabilir ama insanlar kahvaltılık için farklı ürünler de almak istediğinde başka yere gitmektense buraya gelip A'dan Z'ye bütün ihtiyaçlarını alabilmeleri için çeşitliliği arttırıp bu kaliteli hizmeti de farklı Antalya'nın farklı noktalarına da götürmek için şubeleşmek gibi düşünceniz var.
Evet. Evet.
İnşallah yakın zamanda gerçekleşir ama en önemlisi bugünkü verilen bu ürün kalitesi olsun, hizmet kalitesi olsun, bunlardan da ödün vermeden devam edebilmek çok çok önemli. Son olarak buradan bizleri izleyen izleyicilerimize, Antalya halkına, özellikle de Serik halkına neler aktarmak istersiniz? Son sözlerinizi alabilir miyiz kısaca?
Serik Merkez Mahallesi'nde 1236 sokaktayız.
Hı hı.
Serik halkını tadım için bekleriz.
Evet, biz de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinizin ve başarılarınıza devamını diliyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun Mehmet Bey.